Değerli basın mensupları, sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımız. Türkiye'nin gündeminde sansür var. Getirdikleri sansür yasasıyla 85 milyonu susturmak istiyorlar. Ama başaramayacaklar. Her şeye rağmen bas bas bağıracağız. Gerçekleri haykıracağız. Biz bu sansürcü zihniyeti tanımayacağız. 21. yüzyılda Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli toplumun nefesini kesmek istiyorlar. Adaletsiz bir seçimin yollarını döşüyorlar. Yeni bir suç tipi uyduruyorlar. Neymiş? Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suç olacakmış. Pardon da bunu kim belirleyecek? Yanıltıcı bilginin ne olup olmadığına kim karar verecek? Mesela TÜİK, Beştepe'den aldığı talimatla her ay halkı yanıltıcı enflasyon bilgisini alenen yayıyor. İnsanların yoksullaşmasına sebep oluyor. Onlara bir şey olacak mı? Elbette olmayacak. Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli, gelin eğri oturup doğru konuşalım. Ben şimdi size sizin hakkınızda yanıltıcı olmayan bilgiler vereyim. Sizin de çok iyi bildiğiniz gerçekleri herkese anlatayım. Siz özgür bir Türkiye, özgür bir toplum istemiyorsunuz. Siz gençlerin dilediği gibi yazmasından, özgürce kendilerini ifade etmesinden korkuyorsunuz. Siz bizim sosyal medyamızı boğmak istiyorsunuz. Siz ülkemizin dünyadan kopmasını istiyorsunuz. Siz Türkiye'nin ekonomisiyle, hukuk sistemiyle, her şeyiyle iç içe kapanmasını istiyorsunuz. Siz sosyal medya platformlarını, Twitter'ı, Facebook'u, Instagram'ı Türkiye'den kovmak istiyorsunuz. Gerçekleri yazan gazetecileri hapse tıkmak isteyen sizsiniz. Siz gerçekleri yazan internet sitelerini susturmak isteyenlersiniz. Siz fikirlerden korkuyorsunuz, fikirlerden. Fikirlere kurşun sıkıyorsunuz. Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarımız, sevgili gençler, bu sansür yasası rezaleti asla unutulmayacak. Yüzyıllarca hatırlanacak. Tarih kitapları Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli'nin sansürcü olduklarını yazacak. Yasakçı olduklarını yazacak. Bir de tarih kitapları yasaklara direnenleri yazacak. Bizleri yazacak. Biz kim miyiz? Biz demokrasimize ve özgürlüğümüze düşkün insanlarız. Onun için korkmuyoruz.
Ben bugün herkesi Deva Partisi adına cesarete çağırıyorum. Asla baskıya boyun eğmeyin. Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla, dostlarınızla, ailenizle, takipçilerinizle paylaşmaktan asla çekinmeyin. Gerçekleri yazmaktan hiçbir zaman korkmayın. Ülkemiz gelişecekse emin olun özgürlük sayesinde gelişecek. Türkiye Kuzey Kore olmayacak. Biz buna izin vermeyeceğiz. İnsanımız umutlu olsun, değişim yakın. Bakınız, ülkemizi rezil eden, demokrasimizi amatör kümeye düşüren Sayın Erdoğan'ı ve Sayın Bahçeli'yi sandıkta yeneceğimiz güne az kaldı. Sandıktan kaçış yok. Sansür yasası 1 Nisan'da yürürlüğe girecek. Şakası yok. Ama millet de seçim günü şaka yapmayacak. Bir devri ciddi ciddi kapatıp mutlu yarınlarla buluşacak. İşte bugün bu pozu verenler yarın utancından insan içine çıkamayacak. Bu fotoğraf karesinde yer alanlar çocuklarına, yarının Türkiye'sine hesap veremeyecek. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.